Bugün sizlere Kürt edebiyatının en büyük klasiklerinden biri olan Feqîyê Teyran'ın, yani kuşların fakısı olarak bilinen büyük mutasavvıf şairin efsanevi hayatını ve eserlerini anlatacağız. Onun şiirleri sadece edebiyatın değil, halk kültürünün de bir parçası oldu. Peki Feqîyê Teyran kimdi? Nerede doğdu? Nasıl yaşadı ve bizlere neler bıraktı? Gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım. Doğumu ve kökeni. Asıl adı Muhammed, yani halk arasında bilinen adıyla Mir Mihe idi. Babası Abdullah'tı. Feqîyê Teyran lakabı ise kuşların fakısı anlamına gelir. Bu isim ona hem medrese talebesi olması hem de kuşlara olan ilgisiyle verilmişti. Doğum tarihi konusunda farklı rivayetler olsa da çoğu kaynak onun 1550 ile 1564 yılları arasında Hakkari'nin Müküs, bugünkü Bahçesaray bölgesinde dünyaya geldiğini söyler. Bazı araştırmacılar onun Verezor, Kartal köyünde doğduğunu da kaydeder. Eğitim ve yolculukları. Feqîyê Teyran, klasik medrese eğitimi aldı. Hizan, Finik, Cizre ve Heşete gibi bölgelerde bulunarak ilim tahsil etti. Ancak eğitimini tamamladıktan sonra Molla unvanı almadı. Bu yüzden halk arasında ona fakı yani talebe denilmeye devam etti. Onun hayatı aslında bir derviş yolculuğu gibiydi. Diyardan diyara dolaştı, meclislerde şiirlerini okudu, halkın gönlünde yer etti. Bu yüzden Fakih Gerok yani gezgin fakı olarak da anıldı. Molla Cezeri ile ilişkisi. Kürt edebiyatının bir diğer büyük ismi olan Molla Cezeri ile karşılıklı şiirler söylemiş, onunla dostluk kurmuştu. Kimileri Feqîyê Teyran'ın Cezeri'nin öğrencisi olduğunu iddia eder ama bu pek de kesin değildir. Aralarındaki şiir atışmaları ve karşılıklı saygı aslında ikisinin dost ve denk olduğunu gösterir. Kuşların fakısı. Peki neden Teyran yani kuşlar? Bazı kaynaklar onun kuşları çok sevdiğini ve şiirlerinde onlardan çokça bahsettiğini söyler. Hatta halk arasında onun kuşlarla konuştuğu rivayet edilir. Bir başka görüşe göre ise bu isim Feridüddin Attar'ın ünlü eseri Mantıkut Tayr ile ilişkilidir. Edebi kişiliği, Feqîyê Teyran, Kürt tasavvuf edebiyatının öncülerinden kabul edilir. Şiirlerinde ilahi aşk, marifet ve hikmet, vahdet-i vücut, kadın güzelliği, tabiat tasvirleri önemli yer tutar. Diğer şairlerden farklı olarak tasavvufun derin kavramlarını halkın anlayabileceği sade bir dille anlatmıştır. Bu yüzden sadece medrese çevrelerinde değil, halk arasında da çok sevilmiş, şiirleri dilden dile, ağızdan ağza yayılmıştır.
Eserleri. Feqîyê Teyran birçok önemli eser kaleme almıştır. Bunlardan bazıları Birinci Divan, şiirlerinin toplandığı divandır. Kürtçenin Kurmancî lehçesiyle yazdığı sade üslubu, onun eserlerini bugün bile anlaşılır kılar. İkinci Şeyh Sanan, aşk uğruna Hristiyanlığı seçen, sonra tekrar hakikate dönen bir alimin hikayesini manzum hale getirmiştir. Üçüncü Bersise Abid, ibadetiyle meşhur bir keşişin şeytan tarafından nasıl kandırıldığını anlatan destansı bir manzume. Dördüncü Beyta Dimdim, 1608'deki Dimdim Kalesi savunmasını anlatan kahramanlık destanı. Kürt direniş geleneğinin sembollerindendir. Beşinci Zembil Firoş, zincir satıcısı. Dünyevi ihtişamı terk edip zühdi bir hayat yaşayan bir gencin hikayesi. Bu eserleriyle Feqîyê Teyran hem tasavvufi halk edebiyatının hem de klasik Kürt edebiyatının kurucuları arasında yerini almıştır. Ölümü ve mirası. Feqîyê Teyran'ın ölüm tarihi konusunda da farklı rivayetler vardır. Bazı kaynaklar 1640, bazıları ise 1631 yılını kaydeder. En güçlü ihtimale göre 1640 civarında vefat etmiş ve Hizan'a bağlı Şandis, Dayılar köyünde defnedilmiştir. Bugün burada ona ait bir türbe bulunmaktadır. Onun şiirleri aradan 400 yıl geçmesine rağmen hala halk arasında söylenir, ilahi ve dengbêj geleneğinde yaşatılır. Ahmed-i Hani bile ünlü eseri Mem û Zin'de Feqîyê Teyran'dan hayranlıkla bahseder. Feqîyê Teyran sadece bir şair değil, bir bilge, bir derviş, bir halk kahramanıydı. Şiirleriyle tasavvufun derin sırlarını halka ulaştırdı. Destanlarıyla Kürtlerin hafızasında bir direniş simgesi oldu. Sevgili dostlar, siz bu büyük şair hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun şiirlerinden bildiğiniz, dilden dile dolaşan beyitler var mı? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tür kültür, edebiyat ve sanat içeriklerinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.